Sektöründe neler göreceğiz?
Şimdi tabii Rusya-Ukrayna arasındaki gerginlikle biz bir enerji kriziyle aslında karşılaştık. Rusya bu taraftaki gücünü biliyordu aslında Avrupa'ya karşı. Avrupa'nın Avrupa bölgesinde yaklaşık %36'lık enerji gereksiniminin %36'lığını Rusya'dan karşılıyordu. Dolayısıyla Rusya-Ukrayna gerginliğinin arkasından bu biraz sekteye uğramış oldu. Gaz gereksiniminin sekteye uğraması sanayi tarafında durağanlığa sebep oldu. Üretimdeki aksaklıklara sebep oldu. Hatta Avrupa tarafında sokak lambaları, işte reklam panolarına kısıtlamalar getirildi. Avrupa böyle önlemler almaya kalktı. Nitekim hali hazırda da bazı önlemler alarak sübvanse etmeye çalışıyor. Ama her ne kadar sübvanse etmeye çalışılsa da şu an bir enerji krizi var ve devam etmekte. Buna bir alternatif bulunmazsa bu sorun büyüyebilir de, yani giderek daha içinden çıkılmaz bir hal alabilir de. Öte yandan baktığınızda enerji, tabii buradaki kriz enerji maliyetlerini yükseltiyor. Bu da aradaki marjların yukarı çekilmesine sebep oluyor. Tabii aradaki marjların yukarı çekilmesiyle beraber aslında enerji sektöründe olan şirketlerin bilançolarına olumlu yansımalarını görüyoruz biz. Bu sebeple hatta diğer birkaç tane örnek de verebilirim.
Hı hı.
Bazı enerji sektörü hisselerde de ikinci çeyrek bilançolarında aslında çok güçlü bilançolar açıklandığını gördük. Dolayısıyla hem enflasyonun hem de Rusya-Ukrayna gerginliğine bağlı olarak enerji krizinin devam etmesiyle ve enerji fiyatlarındaki marjların açık olmasıyla üçüncü çeyrek finansallarında da yine enerji sektöründeki şirketler ön plana çıkabilir.
Peki.